Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte beş farklı çukura gireceğiz. Videoyu geçince videoyu beğenmeyi, like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın bakalım. Bu arkamda da bir tane çukur var. Bu çukurlardan atlamaya atladıktan sonra geri dönüş çukurumuz olacak bu da. Burada bir portalımız var. Şimdi göstereyim arkadaşlar, ismini bilmediklerim var yalnız. Onları da siz yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Burada bir tane huggy wuggy çukurumuz var. Şöyle bakın, burada bir tane portal var, böyle dönüyor, başım dönüyor bildiğiniz. Burada korkunç köpek ve korkunç kedi portalı var. Şöyle çukura bakın, işte o da burada. Burada korkunç kaydırak var, bir de korkunç ağız var. Onun portalı da böyle. Buradakinin ismini bilmiyorum. Bu e, Tom'daki konuş katil köpek değil mi? Galiba o. Onun da portalı böyle. Ve son olarak Siren Kafa'nın portalı var. Onun da portalı bu şekilde. Şimdi sırası değil, aralarından seçtiklerime gireceğim. Ee, hangisine girsem o zaman ilk bundan bir başlayalım bakalım. Ondan sonra artık kafama göre girerim bir tanesine. Size videoya geçmeden lütfen şu an bir dakika durdurun ve videoyu beğenin. O zaman beğendiğiniz için hadi sayıyorum. üçten geri sayıyorum. üç, iki, bir, tamam. Beğendiğinize göre arkadaşlar şimdi bu portala atlayacağım. Hadi bakalım. İlk portalımıza doğru atlayalım. Hadi bakalım. Atladım. Allah, nereye geldim ben? Hey! Silah ne oluyor? Silaha bakın arkadaşlar, lanetli oluyor bunları doğru tutunca. O çok enteresan. Neyse, burada bir huggy wuggy var. Huggy wuggy portalına girdiğimize göre olmasa. Aa, burada küreler var. Hop, atlayalım bakalım. Hey, sen bana saldırmak istiyor musun? Arkadaşlar bana saldıracakmış gibi duruyor. Sıkayım mı sizce? Bence sıkayım. Hop, hadi git bakayım aşağıya, görüşürüz. Tamamdır. Şimdi hop buradan buraya atlayacağım. Hop, sen de gider misin aşağıya? Aa, harbiden saldırmaya geliyor, tipe bak. İyi aşağı aşağıya. Tamamdır, hop buraya da geçtik. Şimdi sana sıkacağım. Şöyle hadi bakalım. Sen de gittin, Allah, buradan düşmeyelim. Böyle hızlı hızlı koş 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 koş. Tamamdır, güzel. Sen de git bakayım aşağıya. Hop tamamdır. Sen de gittiğine göre hop koş koş koş. Tamamdır, atladım. Şimdi bu merdivene çıkacağım ve tamam. Burada ne var acaba? Aa, burada birkaç tane daha var. Allah, harbiden saldırıyor bunlar. Bir dakika. Burada da geri dönüş portalı var. Aa, bir de ödül sandığı var orada galiba. İlk önce şunları bir öldürmem lazım benim. Aa, kaç canınız var sizin be, ölseniz artık. Şöyle öldüreyim bakayım hadi. Bu silah kaç vuruyor be? Bu silah sekiz vuruyor. Neyse. Yapacak bir şey yok artık, hepsini öldürmem lazım bütün huggy wuggy'leri. Oha, içinden mermiler geçiyor. Aha, öldürdüm iki tanesini. Güzel, iki tanesi öldü. Şöyle seni de öldüreyim, tamamdır. Üçü öldürdüm ve dördü de öldürdüm. Tamamdır. Şimdi bakalım hediye sandığında ne var? Şöyle bakalım şuna. Oo! Arkadaşlar şunlara bakın. Ne güzel zırhlar çıktı, çıktı böyle. Ve bir tane taramalı silah çıktı. Allah, şöyle taramalı silah çıktı bir tane de. Tamamdır, güzel. Şimdi portaldan geçeceğim ve geri döneceğim. O zaman hazırsanız geçiyorum. üç, iki, bir geçtim. Aha geldim vallahi arkadaşlar. Şimdi sıradaki portala gireceğiz. Oo, çok iyi takip edeyim portalı. Acaba şimdi hangi portala girsem? Şimdi em, buna mı girsem? Yoksa buna mı girsem? Yoksa buna mı girsem? Hangisine girsem? Eee, o piti piti karamela şekeri fakir seçti seni. Tamamdır. O zaman bunu atlıyorum arkadaşlar. Hazırsanız atlıyorum. üç, iki, bir atladım. Allah. Oo, burası da ne böyle? Aha. Burada cartoon cat'ler var. Oo, yalnız korkunç kedi yani bunlar. Allah, acaba saldırırlar mı? Orada bir kapı var. Aa, orada birkaç tane görüyorsunuz. Bariyer gibi bir şey var orada. Ne yapacağız? Neyse atlayalım bakalım. Merhabalar. Hey, ne yapıyorsunuz siz? Allah, bana saldırıyorlarmış. Hey, gelin bakalım o zaman ben size gününüzü bir göstereyim. Hepsini bir öldüreceğim şimdi arkadaşlar. Oo, çok yavaş koşuyorlar. Aa, ne oldu? Yakalayamıyor musunuz beni? Sizi gidi ezik kediler. Şöyle öldüreceğim, hepinizi öldüreceğim. Göreceksiniz gününüzü. Öldürelim bakalım bunları arkadaşlar. Ee, ben bunları açamıyorum. Bir dakika şunu bir açmayı deneyeyim. Aha, harbiden indiremiyorum. Niye indiremiyorum? Portal nerede? Arkada mı? Oo, arkada harbiden portal var. E ben burayı nasıl açacağım? Oo, çok enteresan. Şöyle öldüreyim bakayım sizi. Sizleri öldürdükten sonra rahatça düşünebilirim. Aha! O da neydi öyle? Aha! Allah Allah, şunlara bakın arkadaşlar. Kafası düştü bildiğiniz. Aa, anladım. Bunları kıracağım. Bunların yerine bu kafaları takacağım. Evet, tamamdır. Allah, ne oluyor be? Bir an lanetlendik galiba. Allah, şuraya bakın, lanetleniyoruz. Hepsini hızlıca takıp uzaklaşmam lazım demek ki buradan. Şöyle öldüreyim. Aa, işte bir kafa daha geldi. Bu kafayı da takalım şöyle. Hop, tamamdır, taktı. Şimdi gel bakalım buraya. Hepinizi öldürüp buradan kaçacağım. Lanetleniyoruz bildiğiniz. Aha, seni de öldürdüm. Allah, ne oluyor? Hey, oy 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 oy, bir dakika. Şöyle seni de öldüreyim şimdi. Hop, hadi bakalım öldürelim seni de. Tamamdır, öldürdüm şimdi. Bunların hepsini alacağım ve yerlerine bunları takacağım. Tamam, şimdi indirelim bakalım. Evet, şimdi açıldı. Güzel. Şimdi Allah, portala bakın, gidip gidip geliyor. Neyse, ödül sandığımızı alalım bakalım. Oo, ne güzel şeyler çıktı. Portaldan geçelim, ondan sonra deneriz. Hadi bakalım geçelim o zaman. Hadi üç, iki, bir geçti. Geri döndüm arkadaşlar portaldan. Şimdi bunları çıkartacağım ve bunları giyeceğim. Oo, ekstradan canım oldu baksanıza. Bir de böyle bir kılıç çıktı. Bu kılıcı da deneyeceğim. Şimdi o zaman bundan sonra bu kılıçla birazcık oynayalım. Bana kalkan falan verdi. Şimdi acaba hangi bir şeye girsem, tünele, çukura girsem? Hmm, şimdi buna girdik, buna girdik. Artık sırayla gitmeyeceğim. O yüzden bunu seçmeyeceğim. Ee, şimdi siren kafa mı? Yoksa bot mu, çukur mu?
Hangisini seçmeliyim arkadaşlar? Siz olsanız hangisini seçerdiniz? Bu arada dediğim gibi ismini bilmediklerim var veya yanlış söylediklerim de olabilir. Yorumlara doğru isimlerini yazan herkese kalp atacağım. O zaman şimdi ben siren kafaya gireceğim çünkü tanıyorum ben onu. Bakalım o ne yapacak bize. Şöyle hazırsanız atlıyorum. Hadi bakalım. üç, iki, bir, atladım. Allah! Nereye geldim ben böyle? Aa, bir kapı var. Aa, hey! Ne oluyor sana? Oo, siren kafa. Allah bana saldırmaya geliyor. Oo, bir tane burada patlattım. Allah, bütün arkadaşları gelmeye başladı. Demek oyunumu lanetlendiren sizlersiniz öyle mi? Baksana ters döne döne geliyor bazıları. Öl bakalım, sen de öleceksin şimdi. Hepinizi çukura atacağım. Al bakayım. Hepinizi lava atacağım. Sizi de atacağım. Şöyle. Hop hadi bakalım sizi de lava atayım. Hadi düş lava artık. Aa, öldü bu da. Sıradaki evet işte bunu da öldürdüm. Tamamdır, hepsini öldürmeyi başardım. Şimdi burada doğru bir şekilde ilerlemem lazım galiba. Şöyle gidelim bakalım, düşmeyelim buraya sakın. Şöyle gidelim. Tamamdır, yeşil üzerinden gidelim. Vallahi lava düşüp yanabiliriz. Aa, işte orada portal var. Ee, ama burada hiç ödül yok. Of, burada ödül sandığı yokmuş. Ben beğenmedim bu portalı. Neyse, o zaman şimdi buradan geçeceğim. O zaman siz de hazırsanız geçelim bakalım. üç, iki, bir, geçtim. Tamamdır, geri döndüm. Şimdi arkadaşlar bu kadar eğlence bugünlük yeterli. Ben bayağı yoruldum. Girmediğimiz iki tane portal kaldı, yani çukur kaldı. Onları da başka videoda gireriz artık. Siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle daha çok video gelmesi için bu videoyu tam da bin like atmayı unutmayın. Başka görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.